Herkese hayırlı akşamlar. yirmi sekiz Kasım Salı akşamı piyasaları kapattık ama piyasalar bayağı bir hareketli yurt dışında. Özellikle o sene bu sene mi? Biliyorsunuz genelde bu o sene bu sene mi diyenler bizim gibi böyle gariban Fenerliler. Yaklaşık yedi sekiz seneden beri hep böyle bir kıvranıyoruz o sene bu sene mi diye de hani bir halt olduğu yok. Hani bu sene o sene olur mu onu bilemiyorum. Ama bu altıncı ve gümüşçülerin o senesi bu sene olma ihtimali çok yüksek. Gerçi bak bu sefer Fener de olabilir yani. Dolayısıyla biliyorsunuz son iki aydan beri falan hep şuna bas bas bağırıyoruz. Diyoruz ki hani bu dolar yatırımcısı, hani hiçbir şey yapmıyorsanız dolarınızı gram altın veya gram gümüşe geçin. Niye dedik? Çünkü işin ons bacağı üç yıldan beri duruyor. Yani iki bin yetmiş ile bin yedi yüz arasında ons dolar dışarıda aslında sabit gidiyor. Burada çıkan gram altının tek sebebi dolar T L. Dedik ki bu sefer eğer ons tarafı üç sene sonra artık tırmanışa geçerse bu sefer gram altının tadından yenmez ve dolara göre daha iyi getiri sağlar. <laughs> Tabii şimdi bu arada getiri demişken işin başka bir e, pis tarafı da bugün tabii çıkan bu vergi muhabbetleri. Sağ olsun birkaç öğrencim de hani, hani hocam ne diyorsun bu vergi işine falan dedi. Şimdi yüzde kırka yakın bir vergi kesilmesi söz konusu. İşte borsa gelirlerinden vergi olur mu falan filan. Şimdi arkadaşlar dün yediğin hırmalar tırmalar da genelde bunların kendininkini tırmalamıyor, bizimkini tırmalıyor. Hani hep söylüyorum ya işte uşak, bahçıvan, garson, şoför, diyorum ki en önde hep biz varız. Yani yapılan bir iki senedir bir deney var Türkiye piyasalarında biliyorsunuz. Ee, bu deneyin başarısızlıkla <laughs> sonuçlanmasından sonra bunun bedelini kim ödeyecek derseniz biliyorsunuz değil mi? Biz ödeyeceğiz. İşte şimdi hani oraya mı vergi soksak, buraya mı vergi soksak? Şimdi burada yalnız borsa tarafındaki verginin ben çok gelebileceğini zannetmiyorum. Ben daha çok sanki dolar bazlı getiriler hedeflenecek. Yani işte belki forex bacağındaki vergiler, işte belki yurt dışı borsalardaki dolar bazlı edindiğiniz, hani şimdi birçok insan mesela Türkiye borsasından çok yurt dışı borsalara geçip e, dolar bazlı getiri aradılar. Belki oralardaki vergilendirmede yüksek rakamlar olabilir ama ben içerideki Türkiye borsasında böyle bir şey yapacaklarını çok düşünmüyorum. Çünkü hükümetin son iki yıldır e, doları baskılamak dışındaki diğer ikinci hedefi borsayı diri tutmak. Çünkü biliyorsunuz bir ara borsayı acaba işte K K M'deki para borsaya gelir mi? Baba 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 ne? K K M'deki para borsaya gelir mi? Hmm.
Ne oldu? Geldi mi? Gelmedi. Dolayısıyla borsaya böyle bir vergi getirmek borsayı büyük bitirir. Dolayısıyla bu da hiç hoş olmaz ve gerçek anlamda hükümete de çok büyük puan kaybettirir. Ama mesela yurt dışı borsalarda işlem yapanlara getirilebilir. Niye? Ya zaten adam hani orada yüksek meblağlı adam iş yapıyor. Parayı götürmüş oraya falan. Onlar oralara gelebilir arkadaşlar. Forex tarafına gelebilir. Ama ben Türkiye borsasına çok geleceğini zannetmiyorum. Şimdi gelelim altın ve gümüş olayına. Şimdi özellikle arkadaşlar bakın üç yıldır altınla gümüşle hep kafa geçtim. Hep dalga geçtim. iki aydan beri de hep diyorum ki altın. Çünkü bizim gibi para yöneten, bizim gibi trend takip eden insanlar için herhangi bir enstrümana bağlanmak diye bir şey olmaz. Yani tamam, siz birçok YouTube'da izlediğiniz kanallarda şöyle insanlar görürsünüz. Şimdi bir tanesi sırf borsacıdır. Tamam mı? Borsa, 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 borsa. Bir tanesi sırf altıncıdır. Altın, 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 altın. Şimdi diğerleri de bizim gibi profesyonel adam da abi getiri nerede? Borsada, borsa. Abi getiri nerede? Altında gelmiş bin sekiz yüz dolara. En son bakın üç ay önce falan galiba çektim. bin sekiz yüz dolara geldiğinde artık direkt video başlığında dolar, e, altın al diye bir başlık vardı. Yani şimdi bazen bazı enstrümanlarda trend neredeyse, yani siz şunu asla şey yapmayın. Trend neredeyse orada olmaya çalışın. Bitcoin, Bitcoin, borsa mı? Borsa. Dolayısıyla altın ve gümüş bence iki bin yirmi dört yılında ayrışmaya daha devam edecek. Bence satmak için acele etmeyin. Şimdi şunları duyacaksınız. Aa işte rekor rekor işte acaba buradan düşer mi, buradan düşer mi? Şimdi altın ve gümüşün nerelere gidebileceğini sizlerle grafik üzerinde bir konuşacağız. Ne olduğunu, ne gittiğini. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Özellikle bunu söylemeden geçmeyeyim. Pro Akademi'ye gösterdiğiniz ilgi, eğitimlere gösterdiğiniz ilgi, alaka ve elimden geldiğince de arkadaşlar herkesi ben kendim arıyorum. İnsanlar hala şaşırıyorlar. Çünkü e, siteye gerçekten benle ulaşmak isteyen insanlara, yani before the news nokta com'da hani bu işi öğrenmek isteyen, kendi parasını kendi yönetmek isteyen herkesle burada bize ulaşın bölümünden, WhatsApp'tan herkesle arkadaşlar bir ya da iki gün içerisinde dönüş yapıyorum. Dolayısıyla Trade Academy Pro'yu da büyük ihtimalle bu cumaya kadar kapatacağız. Uzatmayacağız çünkü yani dolmaya başladı kontenjan tarafı. Eğitim setlerindeki indirim devam ediyor. Dolayısıyla e, ulaşan herkesle konuşmaya çalışıyorum. Şimdi bakın iki bin on kırıldıktan sonra özellikle aslında altına şöyle bir bakalım. Altına önce bir yıllıktan bakalım. Mesela Pro Akademi'de özellikle e, son e, e, arkadaşlar özellikle son üç haftadır altın konuşuyoruz. Bakın şimdi altın şurada iki bin on dokuz yılında çok iyi bir rally yapıyor bin iki yüz elliden iki bin yüzlere, sonra üç dört sene boyunca şu çıkışın sindirme sürecini yaşıyor. Ve bu sene ilk defa iki bin yirmi dörtte arkadaşlar altın tekrardan bu iki bin yetmiş doları kırmayı deneyecek. Şimdi buraya gelecek bar iki bin yirmi dört barında şu saha kadar, şu düzeltme sahası kadar bir bant, ondan sonra da şuradaki, e, bölge kadar, yani şu iki barlık çıkış kadar koyarız bir hedef olarak. E, bu da aşağı yukarıya iki bin sekiz yüz yetmiş dolar ama asıl, e, kendi içerisindeki çanaktaki hedef şu baş hedefi. Yani bakın burada bir ters omuz baş omuz oluşumu da geliyor. Bunun da hedefi arkadaşlar nereye düşmüştü bu? bin altı yüzlere kadar değil mi? bin altı yüzler, iki bin yetmişler koyduğunuz zaman buradaki bölgede aşağı yukarıya iki bin beş yüz dolarlar. Peki buradaki en son sağ omuzun boyutuna baktığınız zaman burada en son bin sekiz yüz dolarlara kadar düşmüştü. Bunu koyduğunuz zaman burada aşağı yukarıya iki bin üç yüz dolarlara kadar gidebilecek bir ons altın var. Evet, iki bin yetmişlerde gene bir tıkanabilir, doğru, ama burada iki bin yirmi dört yılında sanki iki bin üç yüz önce sonra da iki bin beş yüzlere kadar devam edecek. Bakın A B D on yıllıklarda dört otuz altı ellinin altına doğru bir kırılım geliyor. Bunun gelmesi demek faizlerdeki geri çekilme dört yirmilere kadar devam edebilir. Bu da ons altın fiyatındaki hareketi devam ettirir. Gümüş tarafına baktığınız zaman ise en kısa vadede buradaki yirmi altı doları, yirmi beş nokta altmış doları, yirmi beş nokta yirmi beş doları ve şuradaki yirmi altı doları almaya doğru gidiyoruz. Burada zaten yaklaşık iki ay olan düşüş kanal trendini kırmış durumda. yirmi altı dolar önce, ondan sonra da gümüşte de arkadaşlar aynı orta vadeli altında konuştuğumuz gibi, e, şuradaki otuz dolarlara doğru bu hareketin bu sene içerisinde devam etme olasılığı çok ama çok yüksek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fanatik olmayın. Bakın tekrar ediyorum. YouTube'da bazı kanallara dikkat edin. Sırf borsa konuşur. Bazı kanallara dikkat edin. Sırf altın konuşur. Bazı kanallara dikkat edin. Sırf Bitcoin konuşur. Benim işim o değil. Eğer gerçekten iyi bir tradersan, iyi bir teknik analistsen, trend takip ediyorsan, para neredeyse oraya gideceksin aga. Para borsada mı? Borsaya geçeceksin. Para Bitcoin'de mi? Bitcoin'e geçeceksin. Tabii bu şu değil. Paramın hepsini basayım. Hayır. O bir, o bir kere öyle bir şey yok.
Paradaki sepeti hangi enstrümanın trendi iyiyse oradaki mesela atıyorum yüzde yirmiden altını ne yapacaksın? yüzde kırka çıkaracaksın. Ha dedin ki ya hocam ben dolar taşıyorum altın. Dedin ki ya ben dedin altın taşıyacağım ama full gram altın taşıyayım. Eyvallah. Bakın şu son bir haftadan beri çektiğim videoların hepsinde diyorum ki bakın özellikle dolar bazında getiri elde etmek istiyorsanız hiçbir şey yapmıyorsanız yani eğitim almayacağım hocam. Ben bu işlere kafa yoramam hocam. Benim böyle bir zamanım yok hocam diyorsanız ki nasıl hani insan kendi birikimini değerlendirmek kadar güzel bir şey yok. Ee, dedim ki o zaman dedim bari dolarda duracağınıza gram altın veya gram gümüşte durun. Ki ons bacaklarının e, kuvvetinden bu sene yararlanın. Dediğim gibi inşallah o sene bu senedir. <laughs> Fenerbahçe için diyorum, altıncılar için demiyorum. Yok, her iki taraf için de hepimiz para kazanalım ama e, tabii bu vergi işi gene bir tatsız arkadaşlar. E, bu işin sonu dönecek dolaşacak bize gelecek. Çünkü niye? Biz en öndeyiz. Baba deney yapar. <laughs> Baba saçmalar. Hiç problem değil. Kim ödeyecek bedeli? Biz ödeyeceğiz abi. O yüzden hani yüzde kırk vergi de gelir, yüzde seksen de gelir. Bir gün bankadaki hesabın bakarsın hiçbir şey yok. Her şey olabilir abi. Ama ben borsa tarafına vergi geleceğini, T L bacaklı borsa tarafına vergi geleceğini çok zannetmiyorum. Ama tekrar ediyorum, Burak bildiğin bir şey var mı dersen yok. Hatta bu videoyu da çekerken hani ya şimdi insanlar panikte, insanları paniğe sevk etmenin de bir anlamı yok. Öyle bir durumumuz yok. Ama ben sadece mantıken hükümetin politikasına baktığınız zaman borsanın böyle bir şeyden çok ciddi yara alacağını bildikleri için borsa yatırımcısına yapmazlar. Ama forex, ama yurt dışı borsalarda dolar bazında iş yapan adamlara yapabilirler. O yüzden bakacağız, göreceğiz. Hepinize tekrardan videoları gösterdiğiniz ilgi için, beğenip paylaştığınız için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bu tip dürüst kanalları elinizden geldiğince destekleyin ki sırf beni değil. Ee, Türkiye'de gerçekten <laughs> işini düzgün yapan, kalpazanlık, sahtekarlık, yavşaklık yapmayan insanlar da gerçekten e, böyle tırnaklarını kazıyarak değil de hak ederek bir yere gelsinler. O yüzden bu tarz kanalları lütfen dürüst, ilkeli, samimi, sizden bir çıkar elde etmeye çalışmadan, sizi kazıklamaya çalışmadan yayın yapan insanları elinizden geldiğince arkadaşlar destekleyin. Herkese hayırlı akşamlar.